Günaydın hanımefendiler beyefendiler kuaförüm sensine hoş geldiniz. Haftanın tam ortasındayız büyük finale çok yaklaşmış durumdayız. 10 bin lira nakit para ödülünün sahibi hangi takım olacak hepimiz çok merak ediyoruz. Bunu öğrenmeye çok az bir gün kaldı. Dediğimiz gibi haftanın tam ortasındayız. Dünün birincisi yine Ramazan ve Saadet olmuştu. Bakalım bugünün birincisi kim olacak? hep beraber göreceğiz. Modellerimizi almaya başlayalım. O zaman ilk modelimiz Seda gelsin. <Sessizlik> <Sessizlik> da yap, da. Tokamı da tak, tacımı da Herkes dönüp bana baksın Güzelleştir daha daha Kulakların Hoş geldin Seda. Hoş bulduk. Bugün nasılsın? Evet, i̇yiyim teşekkür ederim Özgün Hanım. Siz nasılsınız? Dün prensestin bugün yine prenses gibisin. Teşekkür ederim. Siz de çok şıksınız. Teşekkür ederim. Seni neler bekliyor dersin acaba? Bugün ne beklediğini hiç bilmiyorum ama çok heyecanlıyım. <laughs> Bakalım yine inşallah kuaförüm ve makyajımla anlaşacağımızı umuyorum. Umarım anlaşacaksın ve güzel puanlar vereceksin diye ve mutlu olacaksın diye ümit ediyorum. Umarım. Göreceğiz hep beraber seni alalım takımının şey yanına. Ederim. İkinci modelimiz Demet geliyor. Herkes dönüp bana baksın daha daha Şimdi evvela bir kere şunu anladık ki kırmızıyı seviyorsun Hiç sevmem Hiç mi sevmezsin? Yok, çok seviyorsun belli her şey kırmızı Evet çok severim Bu kıyafet nasıl nedir bugün böyle gelmen? Ya bu çok benim, yakışmış o ayrı. Teşekkür ederim. Hı. Bu benim e, aslında yaz geldi yaz sezonunu açtığım anda e, tabi bunun değişik versiyonları var. Özellikle köy şalvarı olmasına e, dikkat ediyorum. İçinden hani ince lastik olur ya yani böyle. O lastiği görmem lazım. Modern şalvarlardan da hoşlanmıyorum. Yaz kıyafetlerim bunlar. Yazın kostümüm bu. Böyle geziyorum. Aynen diyorsun. böyle Rah geziyorum. Rahat etmeyi seviyorum. Aynen böyle. Peki çok yakışmış zaten çok güzel. Harika harika. Bakalım hem beğeni. Hem adalet aynı anda olacak mı bugün? İnşallah bakalım. Göreceğiz. Lütfen şimdi yerini alalım. Üçüncü modelimiz Emine geliyor. da, tokamı da tak, tıcımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir, daha daha kula Emine nasılsın? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyiyim. E, dün baya e, roman kızı oldun. Çok beğendim. beğendin. Tabii. Kendini. Kesinlikle. Yani daha da çok oynamak istedim de aslında. Aa, sen iste yeter ki biz <laughs> sana çalarız. <aa. gülüyor> lütfen. <gülüyor> Bugün <yine> de çalırız. <laughs> Hiç merak etme. Buluruz bir formülü eğer beğenirsen tabii ki. Seni de alalım yerine lütfen. Son modelimiz Melek geliyor. <laughs> Herkes dönüp bana baksın güzelleştir Daha... daha... Melek. Efendim. Dün biraz öne alayım seni. Nasılsın bugün? Teşekkürler İlgim siz. Dün cadı olmuştun. Evet dün cadı oldum. Bugün de melek olmayı planlıyorum. Bakın <laughs> dün olabilecek. Dün melek olarak cadı oldum. <laughs> evet. Öyle oldu birazcık. Memnun kalmıştın bayağı bir Evet bayağı gitmiştim. memnun kaldım hatta öyle de gittin. <laughs> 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 evet, evet öyle mi gittin? Evet öyle, öyle dediler? bayağı şaşırdılar. Annem önce <laughs> suratımı kapıyı kapattı sonra tekrar açmak zorunda kaldı. <laughs> Harika. Bakalım bugün sizi ne bekliyor. Göreceğiz birazdan. Seni de eşlik ettiğin takımın yanına doğru alın hemen. Evet yarışmamıza başlamadan önce bir küçük düellemuz vardı hatırlatmak isteriz ki Pelin ve Can arasında yaşlandırma efekti makyajı yapılacaktı ve kendileri 7 dakika içinde biz bunu tamamlarız dediler. O yüzden şimdi 7 dakikalık bir ...düello başlayacak. Can ve Pelin arasında. Bakalım nasıl olacak? Az sonra göreceğiz. Evet, ceza kesildi. Ne oldu? Can, can, can. Sen <laughs> yapma ceza sen Ne ümit çalışacaksın o kadar? Can model yaşlanmıyorsan güzelleşiyor gibi ya bana. Yaşlanması gerekiyor doğru. O ne şimdi? <laughs> <laughs> evet işleri gerçekten zor çünkü normalde biz hep güzelleştirmek üstüne kurulu bir düzenimiz var ama... E, ...şimdi tam tersi yaşlandırma ki güzel yaşlanabilirler hanımlar da ayrıca. E, yaşlandırma efekti yapacaklar. Evet. E, 7 dakika içinde bunu tamamlamaları gerekiyor. Bakalım her zaman olduğu gibi bunun kararını vermek bana düşüyor. 7 dakikanın sonunda... Hangi yarışmacı daha güzel yaşlandırma efekti yaptı? Göreceğiz. O zaman 7 dakikalık süreniz başlasın. Evet tezahürat Sesin nerede? kesildi ne oldu? Can, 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 <gülüyor> Sen <gülüyor> yapma tezahürat falan. Can o kadar makyajdan sonra bunu yapman lazım. Pelincim bravo yani. Hayatım, çok hızlı ve çok iyisin. Mükemmel. Buraya bakmak yok can. Seda sen yapabilir misin? Yaşlanır mı? Basit bence. Ben yapamam. Mümit çalışacaksın o kadar. O ne şimdi? <laughs> Hayır yapmak zorundayım. Yaşlanması gerekiyor doğru. <laughs> ya bir saniye ya, bir saniye. Evet. İki dakikanız geride kaldı. Beş dakikanız var artık. Cam model yaşlanmıyorsan güzelleşiyor gibi ya. bana. <laughs> Ters yapıyor makyajı. Ters mi yapıyor ne yapıyor? Cam bence şov makyajı yapıyor şu anda. Yaşlandırma, yaşlandırma makyajında simetrinin bir önemi yoktur. Önemli olan duygulardır. Aynen bu sefer doğru söylüyor. <laughs> Simetri yok. Yani e, sanatçılar göreceğiz e, mi? Heykel traşlar yaptıkları sanatlarda illa yaşlandırma olması önemli ama içindeki sanat da önemli. Duygu hangi döneme ait olduğu. Bu döneme hangi ait makyaj olduğunu tabii beni izleyen seyircilerim biliyor. Bak yapamayacaksın. Hemen şey bağladı. ...2 dakikanız. Geriye 2 dakika kaldı. Evet son 30 saniyeniz. Son 5 saniyeniz. 4, 3, 2, 1 ve süreniz, başardım, doldu. süreniz başardım. doldu. Başardım. Başardım. Süreniz doldu. Başardım. Kemerliğe evet. girmiş galiba. Başardık. Bakalım hangi yarışmacının modeli daha güzel oldu. Evet, teşekkür ederiz yarışmacılarımıza. Yarışmacılarımız yerlerini alabiliriz. Biz değerlendirmemizi yapacağız şimdi. Modelleri de yanıma alayım hemen. Bakalım nasıl oldular? Biraz daha yoğun olabilirdi ama onunkinden iyi. Mükemmel olmuş, ellerine sağlık. Ol. Normalde 9 yaşındayım. <laughs> Tabii canım, yaşında bu yaşlandırma efekti yapılmaya çalışılmış bir makyaj oluyor kendisi. Ee, gerçekten Can'ın ne yapmaya çalıştığını anlamaya çalışıyorum her şeyden önce. Ee, boğazındaki çizgiler nedir acaba? Onu merak ediyorum. Ee, korkunç bir makyaj olmuş Can. Ee, <laughs> daha kötüsünü nasıl yapılabilirdi gerçekten bilmiyorum. Ee, birazcık anlıyorum çünkü bu işten. ...ve hani... ...özür dilerim pudra öksüreceğim. Haklısınız, haklısınız. Alnınızda da zaten duruyor şöyle... ...şu şekilde pudralar. Ee, birazdan sizi temizlenmenize yardımcı olacağız... ...hiç merak etmeyin. Ee, en azından... ...bir çalışma var burada, çaba var. Ee, yine keskin çizgiler var. Onların dağılmasını tercih ederdim kendi adıma. Ee, daha gölgeli... ...durmasını tercih ederdim. Ee, i̇kisi de mükemmel değil. Ama en azından... Pelin seninki çok daha başarılı ve ben Pelin'in birinci olduğunu düşünüyorum bu düelada. <laughs> Peki böyle bir mini düello yaşadık. Bakalım önümüzde daha ne düellolar olacak? Mutlaka olacaktır düello. Bitmiyor çünkü bizim yarışmamızda. Şimdilik bugünlük bu düellodan bu kadar. Az sonra beraberiz. <laughs> İki makas at, bir de Güzel güzellik kat. Rujumu da sür, Saçlarımı da, saçımı da yap, makyajı da kuaförüm. Sensin, sensin, kuaförüm sensin.